Bu arada anlatacak ve anlatmadık. Yatağın çekmecelerini, kızaklarını ters koymuşuz. <laughs> Yani onu anlamak için o gün denemek gerekiyordu. Yaptığımızda denememiştik. Diğer yatağın da düzeltilmesi gerekiyor. Hatta birazdan onu da düzeltiriz. Ama bu odanın şu an yapabileceğimiz tek şey bu aynanın asılması kaldı. Şu anda bile güzel bence. Duruyor en azından. Kullanmak için elverişli durumda. Ama gerisi elimizdeki malzemelerle bu kadar. Belki Zeynep bu yatağın üstüne bir örtü örter.
Evet.
Başka bir şeyimiz yok değil mi buraya aldığımız?
Yok.
Avizemiz de müthiş. <laughs>
Şu an çok kendini göstermiyor. Çok ışıklı gösteriyor ama belki yaklaşayım. Belki biraz daha gösterir. Göründüğünden daha az ışık veriyor arkadaşlar. Bayağı loş şu an burası.
Evet.
Hoş oldu. Ben beğendim. En azından artık bir odamız var yani. Misafir kabul edebiliriz.
Bu oda böyle. Umarım beğenmişsinizdir.
Sıradakine geçelim mi?
Geçelim.
Salona.
Başlangıç çekmek istemedim. Çünkü bayağı bilmediğim bir dünya. Şarjı matkap kullanıyorum. Ne kadar yani vida almıştım, dübel almıştım. Ne kadar delmem gerekiyor, hangi ucu kullanmam gerekiyor filan. Biraz deneyimlemem gerekiyordu. Bu tahtaların içinde demirler var, şunlar. Bunları nasıl takacağım, ayarlayacağım terazisini falan derken ilk üçünü kendi yapayım dedim. Yani %100 terazide değiller ama en azından belli bir kısmını yaptım. Zor. Gerçekten bilmiyorsanız girişilmemesi gereken bir şey. Burada mecbur olduğum için yapıyorum. Çünkü riskli. Yani bir tane uç kırdım, önümden uçtu, kırıldı falan, böyle gözüme de gelebilirdi. Biraz risk barındırıyor ama az biraz öğrendim. O mantıkla ilerliyorum. Burada biraz mecburuz. Yaptırabileceğimiz insan bulmak zor. Bulsak bütçemiz yetmez. Öyle. Ben devam ediyorum. Birazcık da siz de izlemiş olursunuz ne yapıyorum.
The next day.
Evet, dün en son şu 5 tanesini takıp galiba videoyu kapatmıştık. Sonrasında başımıza iş geldi. Şu gördüğünüz deliğin içinde şu anda şu ucun yarısı var. Kırıldı ve bu burada da sıkıştı aynı zamanda. Çıkmıyor şu anda. Bir WhatsApp grubunda sordu. Bir tane parça alıp şu deliğe sokup döndürüp çıkarabilirsin dediler. Şimdi onu almaya gideceğim Praxis'e. Ama aynı zamanda şu karşı duvar beton olmadığı için şu şarjıyla delebildim. Bu 3 tanesini de taktık. Raflardan sadece şurası kaldı bir. Umarım şu sıkışmış olan şeyi çıkartıp tamamlayabiliriz. Onu tamamlarsak bu odayı da hazırlamaya başlayacağız. Yani şu dağınıklığı yerlerine koyacağız. Hadi Praxis'e gidelim o zaman.
A few moments later.
Az önce video kaydettim bilmiyorum. Ama bir teker kaydı ve düştüm. Neyse ki yere düşmeyi az çok bildiğim için çok bir şey olmadı.
Yerler çamur olduğu için bayağı kaydı teker. Ama da tek elle kullandım ben, kurtaramadım. Ama hava bayağı serinmiş. Ben derece biraz güzel olacak sanıyordum ama ellerim üşüdü. Ama mis gibi temiz hava var. Kuş sesleriyle insanı rahatlatıyor. Bak göründü. Evet, aleti aldık. Bakalım. İnşallah işe yarar. Bir de şöyle lamba aldım. Küçük bir lamba. Gece lambasına uygun olur inşallah. Elimizdekiler olmadı. Hadi bakalım. İşe yarayacak mı? Çok merak ediyorum. Yes, çalıştı. Evet. Gördünüz mü bilmiyorum ama bu alet muhteşem bir aletmiş. Gerçekten o sıkma kapama işi, manuel yaptığınız işi bu aletle yapıyorsunuz. Ve çıktı. Çok şükür. Bu öneriyi veren kişiye hemen teşekkür etmem lazım. Birazdan da giyineyim ben. Son kalan yeri tamamlayayım.
Videonun temizlik kısmına hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere kütüphane kısmımız bitti. Aslında oda tamamen kullanıma hazır. Sadece temizlemesi kaldı. Genelde en keyifsiz kısmı ama çok zor olmayacak çünkü sadece toz alıyoruz zaten. Zor olan kısım buraları yerleştirmek olacak. İlk başta çok düzenli olmayacak muhtemelen ama önce bir eksikleri görelim, ona göre alalım dedik. Çünkü şu gördüğünüz raflar böyle full nizami durmayacaktır. Aralara böyle düzenleyiciler, aksesuarlar vesaire gerekir. Onları da düşünüyoruz ama bakalım önce bir kitapları koyalım. Ne olacak, nasıl duracak? Ki muhtemelen buradakilerin hepsi düşer deyip ben şu yandaki raflara koyacağım. Şurada gözüküyor mu çok bilmiyorum ama şuraları sıralayacağım gibi. Böyle bu odayı temizleyelim, düzenleyelim. Sonra bu odanın kapısını çekelim, bitirelim artık. Hayvan içinde kurumuş. Çıkarken böyle duruyor. Bak bakalım. Arkadaşlar cani demezseniz bir şey göstermek istiyorum. Başarabilirsem. Deniz kabuğu. Böyle kendi topladığımız deniz kabuklarından. İçindeki canlı öyle içinden çıkmaya çalışırken ölmüş. Ve öyle kalmış. Ama gözükmüyor. Nedense netlik çok kötü. Bir dakika. Evet, şu an gösterebiliyorum. Bakın görüyor musunuz? Biz deniz kabukları toplayınca bu yazık canlı içindeymiş. Nedense de çıkmamış, çıkamamış herhalde. Böyle tam çıkarken ölmüş. Çok net değil, evet. Kalite net değil ama içinde olduğu belli yani. Onu göstermek istedim. Bir anı olarak kaldı.